Evrendeki en hızlı beş insan yapımı uzay aracı. Uzayda hız inanılmaz. Peki en hızlı beş uzay aracı hangileri? beş. New Horizons, altmış sekiz bin beş yüz kilometre. iki bin altıda Plüton ve Kuiper kuşağını incelemek için fırlatıldı. dört. Voyager bir, altmış bir bin beş yüz kilometre. bin yedi yüz yetmiş yedide Jüpiter ve Satürn'ü inceledi. Şu anda dünyadan en uzak insan yapımı nesne. üç. Apollo on, yetmiş bin kilometre. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a iniş provası yaptı ve insanlı uçuşlarda rekor hızına ulaştı. iki. Stardust, doksan dokuz bin kilometre. iki bin dörtte Wild iki kuyruklu yıldızından toz örnekleri almak için gönderildi. bir. Parker Solar Probe, yedi yüz bin kilometre. iki bin on sekizde Güneş'i incelemek için fırlatıldı ve inanılmaz bir hız rekoru kırdı. Bu rekorlar gelecekte kırılabilir mi? Yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın.